Merhaba arkadaşlar. Bugün abimle pat pat silah sıkıyoruz. Abim top ateşi yaptı. Grip papa silahı.
Dur.
Gösterecek. Gösterecek. O da gözükmüyor, gözükmüyor. Kameradan gözükmüyor. Şu an papa silahım elimde. Tutuyorum. Bak gösterdi. Bunu oyuncaklarla yaptık. Hadi abim mermisini dolduruyor. Ben doldurdum bile. Ufak bir deneme yapacağım sizlere. Ve sizin için. Bu arada yapmadan önce videoyu beğenip kanala yaparken videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yapıyorum. Ya, dur düşmüş. Şöyle yapayım. İki elimle tut. Ama düğmeye basmadım arkadaşlar. Böyle yaptım, düğmeye basmadım. Yemin ederim şuradaki düğmeye basmadım buna. Ve şunu çektim oldu.
Ya Yamaç bu sanırım bu olmuyor.
Ne yapayım olmuyor. O. Aa, bir tane daha patladı. Buraya basmadım. Buraya bastım, şöyle indirdim. Böyle yaptım, patladı. Hadi ben öyle. Oo, elim koptu. Duman çıkıyor. Kamerada gözüküyor mu?
Sıra, sıra bende.
Kamerada gözüküyor mu? Gözükmüyor. Anam alnıma sıçradı sanırım. Ağaca hissedeceğim.
Yamaç, Yamaç.
Hı.
Bak.
Aa evet.
Sıra bende.
Ağaca hissederim. Yorumları yazın bak. O kadar logomu değiştirdim. Yuvarlak logo olan. Bir de <laughs> yorum kanalı yorumlarına girdim. Oraya yorum atın yazdım. Hadi yorumlarınızı bekliyorum. Boşuna mı bekliyorum? Belli değil.
Yamaç, Yamaç.
Hayır, ateş ediyor arkadaşlar. Abi ya bana sıçramasın ya. Arkadaşlar abim ateş edecek. Ben uzaklaştım. Hadi etsin. Güzel şu an. Mermileri de altına koymuş. Hadi. Ateş.
Ah, ateş ediyor. Arkadaşlar ödünü kopabilir. Arkadaşlar ah, ah, merminin şeyi düştü.
Alın lan.
Zaten onun şeyi ölmüş.
Doğru.
Bir arkadaşlar bir daha sıkayım. Şöyle arkadaşlar şöyle yapacağım. Ya da şöyle. Oraya ateş edeceğim ya. Ama ben oraya bakmıyorum, ateş ediyorum. Yukarıya kaldırdım. Hadi ateş. Dumanları, duman görünmüyor.
Sıra bende. Yamaç.
He zaten çıkmıyor.
Yamaç sıra bende.
Kaç. Ya ödüm kopmasın. Arkadaşlar. Abim ateş ediyor sırada.
Oha lan.
Ne oha? Ne oldu ne oha ne? Öyle mi durmaz?
Ha.
Hadi ateş yap. Taramalı tüfek gibi.
Yo, bu top.
Ateş! Iskalıyor. Ateş.
Sarınım olmuyor.
Olmuyor ki.
Ya sen hiç susmadın ki. Vıy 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 vıy.
Arkadaşlar silah anam.
Dur bak.
Ana vurma. Silahı böyle yaptım. Silahı. Mermiyi ucuna astım.
Yavaş dur.
Boş olan. 5 tane sıkmıştım. Videoyu açmadan önce. Zaten görünüyor. Hadi ateş yapıyorum.
Sıra ben.
O.
Sıra bende.
Aa, dur. Ha, görünmüyor. Kamera bozulur sanırım ya. Sanırım kamera bozulur, öyle yapmayacağım. Ödüm kopabilirdi. Yukarıya kaldır, yukarıya. Abi yukarıya.
Tamam.
Yukarıya. Yukarıya ateş edeceğiz. Çünkü bu yukarıya ateş etmek için tasarlanmış.
Tamam oh.
Ufak bir deneme yapacağım.
Ya bu niye olmuyor ya?
Ya abi neyse öyle.
He benim dur.
Arkadaşlar ucundan mermi çıkarttım. Düşer falan diye.
Dur bakayım. Şöyle yapsam.
Ben şu an oturuyorum yatağın üstünde. Topla silahımı da aldım elime. Zaten arkadaşlar 13 abonemiz var. Bir like atıp abone olun, yorum atın. Abi baba o kadar yorum atmışlar. Arkadaşlar videonun sonunda tarayacağım. Şu an. Arkadaşlar
Yavaş selam.
video Papa silah videosunun sonunda tarayacağım. Bir de bir kontrol edeceğim. Papa silah videoları yazınca benim bir şeyim. Hadi ben neyse arkadaşlar videonun sonunda taramayacağım. Abimden sonra tarayacağım. Hadi bismillah. Dur bir. Kamerayı görmüyor. Kamera görmüyor. Neyse kameranın önünde tarayacağım. Şunu şuraya koyayım. Kameranın önünde tarayacağım ya. Tamam. Ya mermi bitti.
Yamaç.
Hı.
Şurada çok.
Abi mermi arıyorum. Abi sen bu mermiyi harcama mermileri.
Tamam bak. Böyle yap. Aa içinden nerede?
Ne?
Ya şu.
Arkadaşlar mermi koparıyorum şu an. Anam. Şu an tarayacağım. Bir tarayacağım.
Ne?
Şimdi mermi.
Dur önce. <laughs> Bak Yamaç.
Evet, dalgalanıyor. Kamerayı tut. Bir de arkadaşlarımız görsün. Görünüyor mu kamerada?
Bak.
Evet. Ters tutuyorsun.
Dur. Ne?
Hatta birisi kastan yıldızımız oldu yavaş.
Arkadaşlar birazcık arkadaşlar anneme bir şey söyleyeceğim. Geleceğim.
Porto Belediye.
Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar
Yavaş olma.
biz dışarıya çıkıyoruz. Videonun devamı abimin kanalında. Ondan çekeceğiz. Kapatıyorum. Hadi daha gelmedi video. Gelecek, bekleyin. Hadi geliyor, gelecek. Bekleyin. Biz dışarıya çıkacağız. Bekleyin. Gelecek. Kapattım.